Evet, Tire'deyim. Tire biliyorsunuz benim için çok önemli. Şu anda Türkiye'nin pazarları için Tire'ye geldik ama yirmi yıldan beri sürekli gelirim. Gerçekten buraya geldiğim zaman o enerjiyi hissederim içimde. Çünkü çok eski bir uygarlığın bütün izlerini bulunduruyor. Tıpkı içinde bulunduğumuz şu han gibi. Yani İstanbul'un fethinden önce yapılmış bir artık kervansaray mı diyeyim, han mı diyeyim, kutuhan diye geçiyor ama tarihi dedim ya, İstanbul'un fethinden daha öncelere dayanıyor. Yapıldığında da farklı amaçlarla yapılmış. Alt kat tamamen hayvanlara yönelik, üstte de insanların konakladığı adeta han. Yani kervansarayın bir başka türü diyelim. bin dokuz yüzlü yıllarda burası bir yani mezbele diyeceğimiz bir şekilde iyi bakılmamış, korunmamış durumdayken son yıllarda bir restorasyon görüyor ama restorasyonda da ilginç bir şey. Burada tuvalet olarak kullanılan, pisuar olarak kullanılan bölümdeki o bize bugüne kadar ulaşan tortular kaldırıldığında altından ciddi bir hazine çıkıyor. Şaka değil. Hatta o hazineyi bulan işçilere dağıtıldığında hepsi ihya oluyorlar. Altın, gümüş. Meğer burası geçmişte o pisuar olarak kullanılan, tuvalet olarak kullanılan bölüm bir Yahudi tüccarın iş yeriymiş. Adam her an dönerim diye bir küpün içine, artık küpse, sandıksa, kasaysa bilemiyorum ama içine altınları, gümüşleri koymuş. O yüzden burası <laughs> ayrı bir anlam ifade ediyor. Şu anda müzelerde o sikkeler, o altın sikkeler, o gümüş sikkeler ama bulanlara da devlet hak ettiklerini veriyor. Şimdi Kutuhan'dayız. Kutuhan benim için ayrı bir öneme sahip çünkü burada çok değerli bir arkadaşım, bir ustam, bir hocam, küçük bir mekan sahibi. O mekan dediğimde gelip geçmeyin. Bir kitap tanıtım yeri gibi. O kitaplardan bir tanesi de elime geçtiğinde çok duygulandım. Yüz yıllık notalar. Bu notalar ne biliyor musunuz? Yıllar önce çok sevgili arkadaşım Ahmet Güneştekin'le beraber Tire'ye geldiğimizde kısa da olsa tanıtımını yaptığımız Tire Bandosu'nun öyküsü. Yılmaz Göçmen hocam kitap yapmış. Umarım bunun gerçek anlamda belgeselini yaparız. Şu anda kendi kanalımızda bir video ile bunu anlatıyoruz ama İzmir'in kurtuluşunda rol alan bin dokuz yüz yirmi beşten başlayıp bin dokuz yüz kırk üçe kadar İzmir'in bandosu burada Tire'de ortaya çıkıyor. Ortaya çıkarılma öyküsü de çok ilginç. Ali Çavuş kendisi bir kahraman. Yemen'de esir düşüyor İngilizlere. O esaretin ardından Mısır'a götürülüyor. Mısır'daki esir kampında öğreniyor bandoculuğun ne olduğunu.
Ardından kendi toprağına döndüğünde Tire'nin kurtuluş günü, yani Yunanların Tire'yi terk ettiği gün, onların kurtuluş diye tanımlanan okulun deposunda bıraktıkları bando malzemelerini alıp arkadaşlarını çağırıyor. Kendisi organize ediyor. Ve o bandoyla ilk kez Tire'de özgürlüğümüzün, o cumhuriyetimizin temeli olan İzmir'in o Türk bayrağına tekrar kavuşup Yunanların burayı terk ettiği andan itibaren bandoyla önce İzmir Marşı mı diyeceğim, bütün marşlarla bu bölge insanına hürriyetin, özgürlüğünün ilk mesajlarını veriyor. O yüzden Tire bandosu çok ama çok önemli. Ben <laughs> neredeyse yirmi yıl önce o bandoyu dekovillerle, dekovillerle diyorum, dekovil biliyor musunuz? Yani tren hattında giden böyle biraz insan gücüyle, hatta biz ilaveten Ahmet'le beraber bir de yelken koymuştuk. Hem insan gücü hem yelkenle beraber o bandoyu buradan Bayındır'a götürmüştük. Müthiş bir hikayeydi. Çünkü o zamanlar hakikaten biz T R T'de çok güzel işler yapmıştık. İnşallah benzerlerini yaparlar. Bandonun önemini anlatmıştık. O dönemki bando ekibinden ikisi sağ. Umarım bir an önce onlarla röportajla yapar. Genç kuşaklara İzmir'in ve Tire Bandosu'nun öyküsünü anlatırız. Şimdi baktığımda kitap, tekrar Yılmaz abime ellerine sağlık diyorum. Yüreğine sağlık. Çünkü belge, bilgi bir araya geldiğinde bir anlam ifade eder. Unutulmuşları hatırlatmak çok önemlidir. Özellikle yeni kuşaklara bunları anlatmak da bizim bilgi taşıyan insanların görevidir diyorum. Evet, Tire Bandosu'nun doksan dokuz yıllık hikayesini size anlatmaya çalıştım ama amacım yüzüncü yılında güzel bir belgeselle gerek ülke insanıma gerek dünyaya bu muhteşem bandonun öyküsünü anlatmak.